İlimiz Sağlık Müdürlüğü Toplum Sağlığı Hizmetleri bünyesinde bakanlığımızın benimsemiş olduğu hastalığa değil sağlığa yatırım yapma anlayışıyla Şanlıurfa'da hizmet veren Eyyübiye, Haliliye 1 No'lu, Bamyasuyu, Akçakale ve Viranşehir olmak üzere toplamda 5 adet Sağlıklı Hayat Merkezimizle vatandaşlarımıza mesai saatleri içerisinde ücretsiz bir şekilde hizmet vermekteyiz.
Merhaba, ben Ali Duran. 49 yaşındayım. Yaklaşık 30 yıldır sigara içiyordum. Kalbimdeki rahatsızlıktan dolayı kalp doktoru bana sigara bırakmam gerektiğini söyledi. Bu sebeple Sağlıklı Hayat Merkezi'ne başvurdum. Sigara bırakma polikliniğindeki sayın doktorlarımız ve uzman ekipleri tarafından bana sigara bırakma hakkında detaylı bilgilendirme yapıldı, ölçümler yapıldı ve bu arada bana sigara bırakma ile ilgili psikolojik destekler de verildi. Yaklaşık 3 aydır sigarayı bırakmış durumdayım. Nefes alışverişim daha iyi olmaya başladı. Merdivenleri çok rahatla çıkarabiliyorum. Enerjim yükseldi. Eğer siz de sigarayı bırakmak istiyorsanız Sağlıklı Hayat Merkezi Sigara Bırakma Polikliniğine başvurabilirsiniz.
Merhaba, ben uzman doktor Tuğçe Berçin. Aile hekimliği uzmanıyım. Mayıs 2024'ten beri Şanlıurfa Haliliye Bir Nolu Sağlıklı Hayat Merkezi'nde sigara bırakma polikliniği yapmaktayım. Sigara bırakmak için başvuran hastalarımızda ilk önce karbon monoksit ölçümü ve tansiyon ölçümleri yaparak kendileriyle birlikte karar verdiğimiz sigara bırakma süreçlerine başlıyoruz. İlk bir hafta sigara bırakmalarının ardından tekrardan bir yüz yüze görüşme sağlıyoruz. Yüz yüze görüşmeden sonra gerçekleştireceğimiz görüşmeleri aylık olarak takip ediyoruz. Gerek telefonla gerek yüz yüze görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Medikal tedavilerimizin yanı sıra SHM'de bulunan psikologlarımızla birlikte davranışsal ve motivasyonel görüşmeler de gerçekleştiriyoruz. Sağlıklı Hayat Merkezlerimizde sigara bırakma polikliniği, tütün ve madde bağımlılığı danışmanlığımız hizmet ücretsiz olarak sunulmaktadır. Daha sağlıklı bir yaşam için sizleri Sağlıklı Yaşam Merkezlerimizde bekliyoruz.